Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan bazı açılış ve ziyaretler kapsamında Bilecik'e geldi. Erbakan burada parti binasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Altı muhalefet partisi genel başkanının bir araya geldiği toplantıya çağrılmadığını söyleyen Erbakan, "Masaya çağrılmadık. Tabii onunla ilgili biz iktidara eleştiriler yönelttiğimiz kadar muhalefetle ilgili eleştirilerimizi her zaman söylüyoruz. Çünkü ana muhalefet partisi C H P'nin uzun yıllar geçmiş olsa da yapmış olduğu icraatlar ortadadır. seksen dokuz doksan dört yılları arasında belediyelerde S H P olarak ki aynı zihniyettir, yapmış olduğu icraatlar ortadadır. Dolayısıyla denenmiştir ve milletin yüzünü güldürememiştir diye ifade ediyoruz. Yeni kurulan iki tane parti var. Bunların da genel başkanları yıllar boyunca ve kadroları önemli ölçüde yıllar boyunca on seneden fazla süreyle AK Parti hükümetlerinde en kritik, en önemli bakanlıklarda görev yapmış dedi. Bir gazetecinin seçimlere yakın bir tarihte Cumhur İttifakı'ndan bir teklif gelirse tavrınız ne olur sorusuna Fatih Erbakan, prensiplerin kendileri için önemli olduğunu anlattı. Erbakan, prensipler kabul edilmedikten sonra da bizim bir araya gelmemiz mümkün değildir. Cumhur İttifakı'yla da bir araya gelme ihtimalimizi de son derece düşük görüyorum ifadelerini kullandı. Bir gazetecinin üçüncü bir ittifak söylentileri var, böyle bir ihtimal olabilir mi sorusuna ise Erbakan şöyle yanıtladı. Çok değişik şartlar oluşabilir, yeni kombinasyonlar ortaya çıkabilir, şartlar ve tablo değişebilir. Her iki ittifakla da birlikte olmamız zor gözüküyor. İlla bir ittifak yapılacaksa üçüncü bir ittifak yapılabilir diye söylemiştik. Bir fikir olarak ortaya koymuştuk. yüzde yirmilik bir kararsız kesim var. Bu da vatandaşın her iki ittifaktan da memnun olmadığı göstergesidir. Yeni bir arayış içinde olduğunu gösteriyor, dedi.